Hepinize merhaba arkadaşlar. Manyak bir video hoş geldiniz.
Ne kadar komik.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzda sonuna geldik. Bootcamp'den çıkamamışızdır büyük ihtimal. Çünkü yanımızda bir kloş denilen bir şey olduğu için.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Helal lan Klarme. Aha bir tane daha var. Ağzınızı edeyim. Oha! Kolum bozuk. Öldürme. Bak çıktık dedim. Vallahi çıktık dedim. Yapma ya. Yapma abim. Grubun grubu. Aa, çıkamadık gene çıkamadık.